Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Şanlıurfa'da kiliseden camiye dönüştürülen beş tane yapıyı ele alacağız. Tarih boyunca Müslümanlar İslam'ı yaymak için birçok bölgeyi, birçok şehri fethettiler. Ve fethettikleri yerlerde fethin sembolü olarak birçok kiliseyi de camiye dönüştürdüler. Peki Peygamberler şehri Şanlıurfa'da hangi kilisenin camiye dönüştürdüğünü biliyor musunuz? İşte bunu sizin için derledim. İlk yapımız Fırfırlı Camii, diğer adıyla on iki Havari Kilisesi, Kilisesi ya da Aziz Havariler Kilisesi. Burası tarihte kayıt, kayıda, e, kayıt olarak ilk olarak adı e, on iki e, Havari Kilisesi olarak tarihe geçmiştir. Tabii ki buranın yapım, yapının kitabesi olmadığı için biz buranın ne zaman, ne şekilde, kim tarafından yapıldığını net olarak bilmiyoruz. Osmanlı döneminde ise bu yapının üzerinde rüzgar gülüne benzeyen bir materyal var ve bu materyalden dolayı buraya halk Fırfırlı Kilisesi olarak adlandırmış ve biz bin dokuz yüz elli altı yılına geldiğimizde burayı camiye dönüştürerek ibadete açmışızdır. Adını da hiçbir şekilde değiştirmemişiz. Fırfırlı Camii olarak bugün ibadete açılan, kiliseden camiye dönüştürülen ilk yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer yapı ise Selahaddin Eyübi Camii, diğer adıyla Aziz Johannes Prodromos Kilisesi. Şimdi bu kilisede kırmızı sütunlar var. otuz iki tane kırmızı mermerden oluşan sütun var. Ve bu sütunlarla aslında burası, e, ün kazanmış. Bölgedeki en büyük kilise olduğu için burası aynı zamanda katedral olarak da kullanılmış. Tabii ki Nurettin Zengin döneminde, e, burası yün deposu olarak kullanılıyor. Ve bu nedenden dolayı bin yüz seksen üç yılında burada büyük bir yangın çıkıyor ve bu yapı tamamen yok oluyor. Bugün gördüğünüz bu yapının aslında, e, on dokuzuncu yüzyılda inşa edildiği düşünülmektedir. E, tabii ki bu yapı uzun yıllar bakımsız, yıkık bir şekilde, e, varlığını sürdürmekteydi. Ancak yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde biz burayı büyük bir restorasyondan geçirerek, büyük bir bakımdan geçire-, geçirerek, camiye dönüştürerek ibadete açmışızdır. E, adında Selahaddin Eyyubi Camii dedik. Nedeni ise bu alanda Selahaddin Eyyubi'nin, e, c-, bu alanı cami olarak kullandığını biliyorduk. Bu yüzden burayı kiliseden camiye çevirerek adını da Selahaddin Eyyubi Camii olarak faaliyete açtık. Bir diğer camimiz ise Mevlid-i Halil Camisi ve Mağarası. Şimdi bu caminin yanında bir mağara var. Bu mağarada Hazreti İbrahim'in doğduğu düşünülmektedir. O yüzden buraya da Mevlid-i Halil Camisi denmiş. Tabii ki bu caminin, e, yine kitabesi olmadığı için ne zaman ne şekilde yapıldığını net olarak söyleyemiyoruz. Ama caminin bulunduğu alan çok farklı aşamalar geçirilmiş. Mesela Bizans döneminde Bizans kontluğu caminin bulunduğu alana, e, Urfa Ayasofya'sı inşa edildiği söylenmektedir.
İşte bin beş yüz yirmi üç yılına geldiğimiz zaman Kanuni Sultan Süleyman yine buraya büyük bir cami inşa edildi, edildi, ettiği söylenmektedir. Cami bugün dikdörtgen bir yapıya sahip. E, cami ile mağara arasındaki duvara büyük bir minare inşa etmişler. Aynı zamanda caminin güney ve kuzey tarafına da iki tane minare inşa ederek bugün ibadete açılan bir diğer yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Dördüncü yapıya geliyorum. Dördüncü yapım ise Rızvaniye Camii. Rızvaniye Camii Balıklı Göl'de bulunan bir cami ve Rakka valisi tarafından, Rıhma, Rıdvan Ahmet Paşa tarafından kilise üzerine inşa edilmiş bir cami olarak karşımıza çıkıyor. E, bu caminin ortasında yuvarlak, güney ve kuzeyinde de hafif oval olmak üzere kubbeler var. Bu kubbelerle örtülü bir cami. Üç şekilde kubbe var. Bu kubbelerle örtülü bir cami olarak karşımıza çıkıyor. Caminin orijinal kapısı ahşap ve bu kapı e, kakma ve oyma tekniğiyle yapılmış ve bu kapının kanatlarındaki süslemeler de e, Şanlıurfa'da tek örnek teşkil eden süslemeler olarak karşımıza çıkıyor. Son yapım ise Şanlıurfa Camii. Şanlıurfa Camii şehir merkezindeki divan yolu üzerinde bulunmaktadır. Bu cami ilk olarak sinagog olarak kullanılmış. Daha sonra burası Stephen Kilisesi'ne çevrilmiştir. Tabii ki eski yapıya ait birçok, e, arkada da gördüğünüz gibi eski yapıya ait birçok işte sütunlar, sütun başlıkları ve Çan Kulesi'ni e, görebilmekteyiz. Ki Çan Kulesi bugün e, minareye çevrilmiş sekizgen gövdeli bir yapı oluşturulmuştur. İslam'ın fethinden sonra yine burada da kızıl mermer kullanıldığı için buraya da aynı zamanda Mescidül Hamra ismiyle de anılmıştır. Ee, bunun dışında çok ayaklı cami özelliğine sahiptir. Ee, dediğim gibi orijinalinde bulunan kilise bugün burada minare olarak kullanılıyor. Ve aynı zamanda on dört sivri kemerle avluya açılan son cemaat yeri Şanlıurfa'da, hatta Anadolu'da tek örnek gösteren, tek, e, inşa edilen yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. E, bugünkü bölümde anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.